Ramazan telaşı yerini bayram heyecanına bırakırken en çok dikkat edilmesi gereken nokta beslenme düzenimiz. Bir ay boyunca oruçlar tutuldu, kısıtlamalar konuldu. Birden eski düzenimize dönmek beklenmeyen sıkıntılara yol açabilir. Rahat bir bayram geçirmek adına uzman görüşlerini dinlemekte fayda var.
Müslümanlar için önemli olan Ramazan ayı boyunca oruçlar tutuldu. Şimdi Ramazan'ı geride bıraktığımız bu günlerde insanların akıllarında şimdi nasıl beslenmeliyim, nelere dikkat etmeliyim gibi sorular oluştu. Biz de Akün TV olarak bu soruları diyetisyen Merve Kömeçoğlu'na sorduk.
Ramazan ayında özellikle uzun süren açlık ve susuzluk sebebiyle metabolizmamız bir tık yavaşlıyor. Öncelikle bunu kademeli bir şekilde hızlandırmamız gerekiyor. Ayrıca midemizin küçüldüğünü hissediyoruz ama midemiz fiziksel olarak küçülmüyor. Sadece biz onun psikolojik olarak küçüldüğünü düşünüyoruz.
Uzun süren açlık ve susuzluğun metabolizmanın yavaşlamasına neden olduğunu söyleyen uzman diyetisyen, mevsim sebze meyveleri ve bol su tüketiminin metabolizmanın hızlanmasında yarar sağlayacağına dikkat çekiyor.
Öncelikle mevsim sebze ve meyveleri tüketmekte fayda var. Çünkü mevsiminde üretilen sebze ve meyveler bizim vücudumuza en faydalı formundadır. Bir diğer önemli husus ise su tüketimi. Kilo başına en az 30 mililitre kadar su tüketmemiz gerekir. Bu da demek oluyor ki 50 kilo bir insanın en az 1,5 litre kadar su içmesi gerekir.
Bayram sofraları bolluğu ile meşhur. Birden çok fazla yemek ve evde kalınan bu günlerde hareketsiz kalmak vücudumuza zararlı etkileri olacak. İşte bu yüzden her şeyden azar azar yemeli ve basit egzersizler yapılmalı.
Etmemeliyiz. Egzersizler aslında metabolizmayı hızlandıran en önemli şeyler. Evde kaldığımız bu dönemde bir tık egzersiz yapmayı ihmal ediyoruz. Aslında matımızın üzerinde evde yaptığımız bir egzersizin bize oldukça faydası var.
Bayram ziyaretlerinde ikram edilen şekerli gıdalardan uzak kalınmasını söyleyen uzmanlar, onun yerine meyve ve hafif gıdaları öneriyor.
Bir dilim baklava yerine, yani şerbetli tatlılar yerine sütlü veya meyveli bir tatlı tercih ederseniz metabolizmanızı hızlandırmanız açısından daha da yardımcı olacaktır.
Ramazanda ikiye düşen öğün sayımız kademeli olarak arttırılmalı ve vücudumuz bu düzene alıştırılmalıdır.
Ama eğer zaten siz rutinde iki ana öğüne, yani intermittent fasting tarzında bir beslenme düzeniniz varsa bunu bu şekilde devam edebilirsiniz. Beslenme parmak izimiz gibi kişiye özeldir.